Evet, şimdi sıcaklık testini yapacağım. Güç kaynağımızı sistem bileşenlerimizden. i beş altı bin beş yüz işlemcimiz vardı. Gigabyte'ın H yüz on bir anakartımız var. on altı gigabayt RAM'imiz vardı. Şimdi onun işlemcimizin görüyorsunuz ki fan bloğu tamamen tıkalı. Aslında çok pis bir içinde. Ama biz bunun bir sıcaklık değerlerine bakacağız. Ee, boştaki sıcaklık değerlerine bakacak olursak cihazımız kırk dört kırk beş civar, civarlarına gidip geliyor. Ee, bu denli bir işlemci için, yani tozlu bir işlemci soğutucusu için bence gayet iyi. Şöyle tekrardan göstereceğim. Bunun tekrardan bir Furmark'taki testini de yapacağım. Fur-, Furmark'taki beş yüz otuzun içerisinde bir i, i beş altı bin beş yüzün içerisindeki beş yüz otuzu bir Furmark testi de yapacağım. Bakalım o ne kadar yükselecek, onun bir bakacağız. Beğenmeyi, kanalına abone olmayı, bu tarz videolara gelmesini istiyorsanız bana yorumlarda söyleyin yeter. İyi günler.